Sivas'tan selamlar. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar diliyorum. Tüm Müslüman aleminin cuması mübarek olsun. İnşallah Filistin Savaşı'nın da son bulması dileğiyle Müslümanların omuz omuza verip bir olup, iri olup, diri olmasını diliyorum Rabbimden. Allah güzel günler görmeyi nasip eylesin inşallah. Müslüman uyanık olmalı. Müslüman kardeşlerimiz lütfen gözlerini açsınlar. Şu an gündem yine değiştiriliyor. Gündemde Köfteci Yusuf var. Domuz eti muhabbeti iki yüz şubeden iki tane de olmasında bir fitne aramamız gerekmiyor mu? Gerekiyor. Bugün bin iki yüz çalışan olup iki yüz şubesinde sadece iki yüz şubenin iki tanesinde sadece o şekilde domuz etiyle ithaf edilmesi komplo olduğunu göstermektedir. Lütfen uyanık olalım. Neredeyiz? Köfteci Yusuf'tayız. Köfteci Yusuf iki yüz tane şubesi olan bir işletmedir. Yusuf abi işi gücü rast gelsin. Ekmek verdiği insanlara ekmeğe daha çok vermeye başlamış bu hayatta. Personellerine şube açtırmış. Şimdi Çitlekçinin olduğu yerdeyiz. Burası Ankara-Sivas yolu tarafı. Giderken de öbür taraftan gittik. Köfteci Yusuf'ta yemeğimizi yedik. Allah'a şükür. Temiz, güzel, nezih bir şekilde yedik. Yolumuza devam ediyoruz. Sivas'a doğru gideceğiz şimdi inşallah. Ne yedik? Çok şükür az çorbalarımız, iki tane dönerimiz, double patatesimiz, double piyazımız, kolamız, içeceğimiz. Hepsi yedi yüz T L tutmuş. K D V dahil. Kredi kartıyla da ödememizi yaptık, çıktık. Tertemiz yemeklerdi yani, bir sıkıntı yok. iki yüz kişide iki kişi eğer şikayetçi oluyorsa siz ona göre düşünün işte.